Peki bu göndermeli anlatım ne olabilir hocam?
Hocam göndermeli anlatım halkın kendi kendini yönetmesi.
Hocam o demokrasi değil miydi?
Bilmiyorum hocam işte bilsem anlatırdım. Evet, herkese selamlar. Paragraf çözme teknikleriyle devam ediyoruz. Uğur hocam anlatıyor. Ben dinliyorum. Hocam buyurunuz, söz sizde.
Merhaba gençler. Şimdi köprü kelime tekniğiyle devam ediyoruz. Köprü kelime tekniği nedir? Öncelikle e, paragrafta yapı sorularını bugün konuşacağız sizinle. Bomba gibi videolarla devam ediyoruz. Ve bakalım bu köprü kelime tekniği neymiş? Köprü kelime tekniğinde biz daha çok paragrafta yapının e, bir takım e, nasıl yollarla çözüldüğünü öğreneceğiz. Bir paragrafın her bir cümlesinin önceki ve sonraki cümleyle olan bağlantı noktasını bulup çizeceğiz. Bu. Tek yapmamız gereken şey bu. Birazdan zaten uygulayacağız da. Çok rahat bir teknik ama başımızın belası olan soru tiplerini de çözmek için çok uygun bir teknik arkadaşlar. Nerede uygulanır arkadaşlar? Cümle sıralama, boşluk doldurma, akışı düzeltme ve paragraf bölmede kullanıyoruz. Türkçenin büyük bir açığı var. Osman Hocam, ne olabilir bu Türkçenin büyük bir açığı?
Hocam Türkçenin büyük bir açığı varsa o da kesin göndermeli anlatımdır.
Peki bu göndermeli anlatım ne olabilir hocam?
Hocam göndermeli anlatım halkın kendi kendini yönetmesi.
Evet hocam, e, İnkılap'ta bunu öğrenmişsiniz. Hocam o demokrasi değil miydi?
Bilmiyorum hocam işte bilsem anlatırdım.
Peki hocam, e, en önemli açığımız bu. Hocam bu. Bu hocam. Bu kelimesi arkadaşlar e, Türkçe'de çok önemli bir kelime. Bu kelimesini biz konuşurken ya da yazarken e, ön taraftaki bir şeyi işaret etmek için kullanıyoruz. Mesela ön tarafta ben kitap dememiş olsam metinde bu kitap der miyim? Ya da bir konudan bahsetmemiş olsam bu konu der miyim? Demem. İşte arkadaşlar bu kelimesi ön taraftaki bir şeye ne yapıyor? İşaret ediyor. İngilizce'deki the article'ı gibi. Bunu daha önce arkadaşlar Türkçe'de sözcükte anlamda özel anlamda konuşmuştuk. O kelimesi, böyle kelimesi, öyle kelimesi, bunlar, onlar, bu tip kelimeleri görürseniz bir defa diyorsunuz ki he, bundan hemen önceki cümlede bir bağlantı noktası varmış. E başka? Söz konusu, adı geçen gibi ifadeler. Hocam söz konusu kelimesini nerede kullanırız genelde?
Bir örnek vermişiz, bilirmişizdir. Ondan sonra bir şeyden ay oradan bahsedeceğizdir. O zaman kullanırız.
Ha, mesela değil mi? Kalem diyoruzdur. Söz konusu kalem diye devam ediyoruzdur. Arkadaşlar belirtme durumu eki almış sözcük. Hocam ben belirtme durumu ekini bilmiyorum. Şöyle <laughs> anlatayım. Müfredattan çıkan bir konumuz var. E, cümlenin ögeleri. Arkadaşlar kitabı beğenmişti diyorsam kitap beğenmişti ile kitabı beğenmişti arasında bakın ciddi bir fark var. Kitabı kelimesi ön tarafta bir kitaptan bahsedildiğini işaret eder. Demek ki I, I, U, Ü ekine de dikkat ediyoruz. Tamlayan eki almış sözcük. Hocam tamlayan eki nedir bilmiyorum. Ee, arkadaşlar bir şeyin bir şeyi derken ki o bir şeyindeki in, yani çocuğun yanı derken ki çocuğundaki un bizim ön tarafta bir çocuktan bahsediyor.
Kapının kolu, adamın dibi,
Kapının kolundaki adamın dibindeki ın hocam.
Fatma Gül'ün suçu,
Fatma Gül'ün suç. Zıkkımın kökü olur mu hocam?
zıkkımın kökü, YouTube'un kralı.
İşte bu. YouTube'un kralının kim olduğunu söylememe bile gerek yok arkadaşlar.
Yok tabii ki.
Şimdi <laughs> arkadaşlar Çocuğun yanı derken ki şuradaki un eki ön tarafta çocuktan bahsettiğinizi gösterir. Peki özel anlamın diğer durumları. Kedi mamasını yiyince diye devam eden bir cümle düşünün. Bu kediden daha önce bahsedilmiş arkadaşlar. Herhangi bir kedi değil, bilindik bir kedi. Başka gizli özne kullanımı. Şimdi şöyle diyelim. Osman Hoca her zaman nerede ne yapacağını bilir. Öğrencilerine her zaman etkili videolar çeker. Şimdi öğrencilerine her zaman etkili videolar çeker cümlesinin öznesi gizli bir özne dikkat ederseniz. Fakat ön tarafta bahsedilmiş bir gizli özne gibi. Demek ki bunun bir açık öznesi olmalı. Birinci cümlemde hani ne demiştim? Osman Hoca ne zaman ne yapacağını bilir. Öğrencilerine her zaman etkili videolar sunar demiştik ya. İşte birinci cümledeki Osman Hoca aslında ikinci cümlenin de öznesi oluyor. Bu tip cümlelere de dikkat ediyorsunuz. Son olarak arkadaşlar böylece nitekim hatta üstelik gibi burada yazan birçok bağlaç da bizim cümleleri birbirine bağlarken kullanacağımız köprüler olabilirler. İşte Türkçenin bu açıklarına dikkat ediyoruz. Uğur Hocam burada yazmayan açıkları var mıdır Türkçenin? Tabii ki vardır. Artık buradan nokta, buradan, bu noktadan sonra sizlerin arkadaşlar spontane, doğaçlama, kendiliğinizden bir takım ifadeleri bulmanız lazım. Kendi ustanız olmanız lazım. Ve e, şöyle giriş cümlesi deyince de arkadaşlar aklımıza gelen bir takım e, giriş cümle tipleri var diyelim. Mesela ana düşünce giriş cümlesinde olabilir. Genel yargılı, açmaya muhtaç böyle bir ifade olabilir. E, ya da böyle arkadaşlar ben laf salatası diyorum. Böyle hazırlık, ısınma amaçlı cümlelerde olabilir. E, peki nasıl uygulanıyor arkadaşlar? Bağlantı noktası olabilecek kelimeleri çiziyorsunuz ve cümleleri sıralıyorsunuz. Uğur Hocam ben bir Türkçe sorusunu kaç dakikada çözmeliyim diyorsanız bana ben beş ila elli saniye veriyorum size. Fakat hocam e, yapı soruları bizim biraz zamanımızı alıyor. Bunu kaç dakikada çözelim diyorsanız burada iki dakikaya kadar size vakit veriyorum arkadaşlar. Yani iki dakikaya kadar uzatabilirsiniz. Yeter ki doğru çözün. Ama sakin bir şekilde. Sakin olacaksınız. Bir an önce şıklara gitmeye çalışırsanız daha önce de söylemiştim gümlersiniz. Bu kadar arkadaşlar. Yani şöyle uygulayacak olursak böyle e, amatör bir şekilde gösterecek olursak arkadaşlar bakın. Birinci cümlenin ikinci cümleyle bağlantı olabilecek noktasını çizip böyle bağlantılayacaksınız. ikinin üçle, üçün dörtle, dördün beşle. Yani birinci ve sonuncu cümle dışındaki bütün cümlelerin ikişer tane bağlantı noktası var. Öncekiyle ve sonrakiyle arkadaşlar. Ee, tabii e, bu şekilde birazdan da uygulamasına geçeceğiz. Hocam uygulamaya başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi burada bir takım yapı soruları var. Bu yapı sorularından bir tanesi boş bırakılan yerlere hangi cümlelerin gelmesi gerektiği ile alakalı. Lütfen Ee, ilk önce paragrafı nasıl tahlil ettiğime bakın. Ne şu öncüllerle ne de şıklarla ilgilenin arkadaşlar. Sadece ve sadece beni takip edin. Şimdi bazen şöyle bir şey oluyor Osman Hocam. Ben paragrafı tahlil ederken öğrenciler de şıklarla ilgilenmeye başlıyor. Böylece iki kişi beraber dayanışma içinde soruyu çözmüş oluyoruz. Sınavda tek kişi olacağız değil mi halbuki? İki kişi beraber.
Aynen.
Peki. Modern çağda teknolojinin çok başka bir ivmeyle gelişeceğinin ilk işaretlerin bilişim alanında görüldü. Şu bilişimi ben çizerim.
Ben de çizerim.
Söz konusu. Efendim?
Ben de olsam ben de çizerdim.
Evet. Söz konusu kritik buluşun, çok dikkat çekici bir kelimeydi, çizdim. Ardından bütün dünyada teknolojinin varacağı nokta öngörülemez bir hal alıp acaba bundan sonra
Öngörülemez hali de çizerdim ben.
süpersiniz hocam. Demek ki aklın yolu bir. Acaba bundan sonra ne olacak biçimindeki soruları beraberinde getirdi. Eyvallah. Tamam. Sonra ne diyor ki? Teması, bakın belirtme durumu eki. Teması temel alıp insanı adeta hipnoz eden bu cihazlar acaba hangi cihazlar? Ben size demedim mi bu kelimesi? Bu çağa damgasını vurdu. Allah Allah, belli.
O zaman uçağı da çizeriz hocam.
Müthişsiniz hocam. Peki damgasını vurdu. Bahsettiğim şey üç boyutlu tabletler. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya sırasıyla ne gelmeli bir bakalım. Şimdi ilk işaretlerden bahsediyordu modern çağda. Teknolojinin müthiş bir ivmeyle gelişeceği. Burada gittikçe gelişen bir teknolojik buluş var arkadaşlar. Demek ki en ilkelinden en modernine doğru gideceğiz. Şimdi bakalım, bilgisayarın icadı bilişimin fitilini ateşleyen önemli bir gelişme olarak dikkat çekti diyor. Bakın, bilişimin fitilini ateşlemek. Bu bir başlangıç olabilir. Demek ki iki numaralı cümleyle başlayacağız arkadaşlar. Ardından e, ne diyordu? E, işte teknoloji varacağı nokta öngörülemez hale geliyordu. Acaba ne olacak diye merak ediyorduk. Bakalım sonra ne olabilir? Meraklı bekleyişler diyor. Bakın acaba ne olacak diyordu. Meraklı bekleyiş dedi. Hop. Yerini büyülü bir iletişim dünyasına bıraktığı an ise dokunmatik telefonlar. Hmm. Nereden anladınız hocam bunun geleceğini? Bakın arkadaşlar, alın size bağlantı noktası. Dokunmatik temas. Gördünüz mü? Meraklı bekleyiş. E, acaba? Evet, bağlantı noktalarını bulduk. Bunu ispat etmemiz gerekiyordu ve ispat ettik. E, hocam son yere de işte bir gelecekmiş. Geçelim soruyor. Arkadaşlar birin de e, buraya niçin gelebileceğini ispat etmemiz lazım ki sağlama yapalım. Sağlam bir temele oturtalım. Teknoloji harikası saydığımız buluşları bakın ne diyor? Rafa kaldıracak. Yani kendisinden öncekilerini silip atacak arkadaşlar. Ee, Birçok girişimden bir tanesi ise kapıya dayandı diyor.
Kapıya dayandı dediğine göre bahsettiğim şeyle gördüğünüz gibi arkadaşlar örtüşüyor. Üç boyutlu tabletler arkadaşlar. Bu şekilde ne yapmış olduk? E, bağlantı noktalarını yakalayarak e, bu paragrafı çözmüş olduk. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci soruyla devam ediyoruz Osman Hocam. E, bu parçanın anlam akışındaki bozukluğu gidermek için ne yapmalıyız? Şimdi özel bir soru. Bu tarz bir soru bekliyoruz. E, bu postmodern diyor. Hocam bu dedi. Şimdi bu dediyse bu ilk cümle olabilir mi?
Alırız. Olamaz.
Olmaz. Süpersiniz. Bu postmodern teknikler diyor. Aman Allah'ım, teknikler diyor. Başarıya ulaşmasında ise e, eserin otobiyografik olması, bir eserden bahsetti. Bakın eser in dedi. Bunu da yakaladım. Etkin rol oynamıştır. Şimdi bir defa birinci cümleden önce bir eserden bahsetmiş olması lazım. Tekniklerden bahsetmiş olması lazım. Peki. Ünlü yazar Şükrü Sina Denker eserlerinde toplumun yozlaşması üzerinde yozlaşma kelimesini çizdim, ısrarla durmuştur. Şimdi bu giriş cümlesi olmaya müsait.
Bir dakika, bir dakika.
Demek ki
Ben olsam toplumun kelimesinin altında çizerim. Orada ın, in eki var.
hocam harikasın. Sizden de hiçbir şey kaçmıyor hocam ha. İyi ki anlattık ha.
Lütfen, lütfen. Biz buralara boşuna mı geldik böyle? Tırnaklayarak geldik.
Tırnaklayarak. Peki, peki hocam. Peki ben tırstım hocam bir anda. Şimdi özünden kopmakla da ben yozlaşmayı birleştirir miyim hocam o zaman? Şöyle hop birleştiririm. Halkın hocam, halkın bu durumunu anlatmaktan asla vazgeçmeyen Denker postmodernist romanın en başarılı örneklerini vermiştir. Eyvallah. Marmara'ya giden yol yazarın sanat anlayışını sergilediği önemli yapıtlarından biridir. Şimdi örneklere bunu verebilir miyiz hocam? Çat diye birleştiririz. Söz konusu eser, e hangi eser? <laughs> Marmara'ya giden yol. Hocam söz konusu kelimesini konuşmuştuk. Bakın çıktı. Eserde sınava hazırlanan bir gencin ha, üniversiteye gidiş süreci anlatılmıştır. Bu süreç, aa hocam yine bu dedi.
Aa, bu süreç o süreç işte.
Hocam bu Evet, bu süreç o süreç.
Bunlar hep birbirine bağlantılı olduğu için yer değiştirmeyecek.
Gencin mi acaba? Bakalım, bakalım hocam.
Bağlantı koparsa oraya da bir artistlik yapacağız. Hadi bakalım ne olacak.
Evet. Hadi bakalım ne olacak. Bir iç monolog ve bilinç akışıyla desteklenerek özgün tekniklerle bezenmiştir. Hocam teknik dedi ya.
Özgün tekniklerle beslenmiş. O zaman buna soracak ki bu teknikler,
Şu teknikler mi acaba? Şuradaki teknikler mi?
bu postmodern tekniklerin,
Evet. Demek ki hocam ne yapacağım? Ben altıdan sonra biri getireceğim. Yani birinci cümle altıncı cümleden sonra gelecek.
evet,
Çat diye yapıştırırım.
bu kadar basit.
Hiç affetmem.
Net.
Bu kadar hocam. Nasıl hocam?
Hocam normalde çok zor bir soru ama size anlatınca çok kolay bir oldu. Şimdi gaza geldim. Gidip paragraf sorusu çözeceğim ama zannetmeyin ki hepsi doğru olacak. Yine yanlış yapacağım ama vazgeçmeyeceğim. Çünkü artık köprü tekniğiyle birlikte paragrafın şifresini çözdük.
İşte bu kadar hocam. Şimdi arkadaşlar köprü kelime tekniği işte bu kısaca. Başka sorularımız da var. İleride yine soru çözümü yaparız. Ama şimdilik bu kadarla sınırlı tutalım. Sizleri de sıkmayalım arkadaşlar.